Bir, iki, beş, altı. Hemen hemen arka.
Batum'a e, telefon için gidiyoruz. E, pasaportsuz gidildiği için daha bir kolay şekilde gideceğimizi düşünüyoruz. E, daha önceden de e, Irak'a gitmeyi düşündük ama orada e, yol zorlukları daha fazla. E, Keyif Tur'la da bunu daha güvenli bir şekilde gideceğimizi düşünüyoruz. Eşime telefon almıştık. Onun kaydını yaptırmaya gidiyoruz. Ya bu konuda şöyle bir şey var. Biz de televizyonlardan gördüğümüze göre çok yoğunluk var. Türkiye'de hemen hemen her ilden e, bir yoğunluk Batum'da mevcut. Ama biz de gidip göreceğiz. Şu an e, ülkede bir yoğunluk mevcut. O yüzden e, Batum'u tercih ediyoruz. E, Irak ve diğer ülkelerde pasaport kaydı için nüfus müdürlüklerinde bir yoğunluk var. Sıra alamadık bir türlü. O sırayı da e, Batum'a giderek halledeceğimizi düşünüyoruz.
Bugün turumuz Batum'a çıkıyor. Ee, bugün burada bir kalabalık var. Yaklaşık olarak haftada üç yüz kişiyi Batman'dan, Diyarbakır'dan Batum'a götürüyoruz. İnsanlar için bir fırsat yaratıldı. Telefon açma muhabbeti ve biz de bunu fırsata çevirip onlarla beraber Batum'a götürüp getiriyoruz. Günübirlik ve bir gece konaklamalı Batum turlarımız oluyor. Bunu da yılbaşına kadar sürekli hale getireceğiz inşallah. Biz normal şartlarda Batum'a gidiyorduk ama bu telefon muhabbeti, açtırma muhabbetinden dolayı daha çok gidiyoruz. Yani haftada hiç yoksa beş altı tane otobüsümüz Batman ve bölgeden çıkıp Batum'a gidiyor. İnsanlar da mutlu, telefonlarını açtırıp Batman'a geri dönüyorlar, bölgeye geri dönüyorlar ve mutlular. Telefon ücretleri şu an için iki bin yedi yüz T L açtırma ücreti. Ocaktan sonra, yılbaşından sonra da altı bin beş yüz T L üzerinde olacağı söylendiği için şu an için bir yoğunluk var ve insanlar gayet mutlu. Biz de bunlara öncü oluyoruz, yardımcı olmaya çalışıyoruz. Çok şükür çok iyi geçiyor.
Benim sayı almam lazım.